Değil mi? Biraz soğudu sanki. Yağmur yağıyor galiba. Hadi geçelim. Siz geçin.
Kusura bakma böyle pat diye geldim ama konuşmak istedim.
Ne konuda?
Tayin konusunda. Duyunca şaşırdım. Aynı zamanda da üzüldüm. Gitmek tek çözümün mü?
Yanlış anlamayın ama bu konu benim için biraz özel.
Senin için bir yabancıyım biliyorum. Tanımadığım, yalnızca iğne yaptığım, bazen denk gelirse aynı kitabı okuduğum bir adamım. Senin gördüğün bu. Ama ben bundan çok daha fazlasını gördüm sende. Kendimi gördüm. Bir zamanlar hiçbir şekilde kendine değer vermeyen halimi gördüm. O değeri hep başkalarında arayan, bulamadığında hayal kırıklığına uğrayan, bazen hırslanan, bazen sinip vazgeçen halimi gördüm. Ben senin gözlerinde çektiğim acılara benzer acılar gördüm. Yapma Elif. Yapma. Farklı zamanlarda, farklı mekanlarda, farklı insanlarla benzer duygular yaşamışız. Ve şunu çok iyi biliyorum ki kendine değer vermezsen eğer nereye gidersen git aynı talihi yaşamak zorunda kalacaksın. Defalarca yaşadım, kendimden biliyorum, defalarca yaşadım. Ama burada, bu coğrafyada kendimi buldum. Cesaretle mücadele etmeyi, dışa değil içe doğru yürümeyi, kendimle yüzleşmeyi öğrendim. Sen de yapabilirsin. Lütfen kendini gör. Lütfen kendine değer ver. Burası senin evin. Bu topraklar. Burası senin evin. Lütfen bunların hepsini bir düşün. Sana bir yabancı olarak söylüyorum bunları. Rahatsızlık verdiysem de özür dilerim. İkimizin de çok büyük vedaları var. Bizi buluşturan da bu vedalar.